Evrimin olmayacağını çocuk olsa anlar. Çünkü kör madde, çamur, yani su ve çamur bir gün duruyor duruyorlar. Diyorlar ki ya diyor biz bir hücre yapalım. Bu hücreye yeni hücreleri ilave edelim. Diyor ki ya diyor ilave ettik ama pek bir şeye benzemiyor. Bundan bir kol bacak çıkaralım. Parmakları yapalım buna. E tamam yaptık ama şimdi buna bir göz yapalım. E göz yaptım peki kim görecek? Ruh gerekiyor. E ruh da yaparız canım, ne olacak diyor. Gözün görmesi için. Göze mükemmel bir mercemek sistemi gerekiyor. Onu da yaparız diyor. Bir elektrik sistemi gerekiyor. Beyne onu götürecek. Onu da yaparız diyor. Beyne gittiğinde, görme merkezine geldiğinde onu görmesi gereken ruh gerekiyor. Ruhun orada olması gerekiyor. E onu da yaparız diyor. Top, çamur yapıyormuş bunlar tesadüfen. Ya diyor ses duyamıyoruz diyor. Bir sesler var dışarıdan ama ne yapsak onun için de bir kulak yapmamız lazım diyor. Yani duyacak bir sistem yapalım. Kulağı da tesadüfler sonucu yapıyormuş. Gelen sesi, beyne gelen sesi duymak için yine ruh gerekiyor. Ruhu ona göre de dizayn ediyor. Bu sefer duyacak şekilde ruhu dizayn ediyorlar. Bu sefer bu diyor yemek yemesi gerekiyor bu hücreler topluluğu diyor. Yani şimdi bu durduk yere olmaz. E o zaman buna tat mekanizması oluşturmamız lazım. Yani yediği şeylerden zevk alacak ki yesin, yoksa yemez diyor. Tat oluşması için dil yapalım diyor. Dilin aldığı zevki de beyne götürelim. Öyle ruhu öyle dizayn edelim ki o tadı da alacak şekle getirelim. Yani limonun tadını versin, portakalın tadını bilsin, elmanın, armutun, her şeyin ayrı ayrı tatlarını bilsin. Sonra diyor ki ya diyor şimdi bunun bir de koku gerekiyor diyor. Yani koku <laughs> alma sistemi de bir de burun yapalım diyor tesadüfen. Çamurlu sudan. Burnu yapıyor, elektrik sistemini onu beyne götürüyor. Şimdi ruhu ona göre dizayn edelim. Kokuyu alacak şekilde, kokuyu hissediyor. Çiçeğin, menekşenin, karpuzun, kavunun hepsinin kokusunu ayırt edecek şekilde dizayn ediliyor ruh. Tesadüfler sonucu. Ya diyor böyle bu dokunması gerekiyor. Dokunma hissi de gerekiyor buna diyor. Çünkü parmakları falan oluyor. Şimdi farkına varmaz bu. Oraya buraya dokunuyor. Parmaklarından gelen elektrik akımını beyne götüren bir sistem yapalım diyor. O sistemi de yaptıktan sonra şimdi buna bir ruh gerekiyor diyor. Dokunma hissini alacak. Onu da yapalım diyor. Yani bu hikayeye bu hanımların inandığını ben zannetmiyorum. Ya bu dereceyseler çok ilginç demektir. İnanmıyor. Fakat inada bindiriyorlar iş. Yani çocuksu bir inada bindiriyorlar. Konu bu.